Herkese merhaba. Bugün yağmurlu bir İstanbul günü ve bugün benim iş günüm. Bağdat Caddesi'ndeyim şu an. İşe gidiyorum. İşe gitmeden önce biraz vaktim vardı ve kahvemi aldım. Bugün bir vlog çekmeyi deneyeceğim ama hani dediğim gibi pek olaylı bir gün değil. Ama yine de bugün biraz keyfim yoktu ve konuşmaya ihtiyacım vardı. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Telefonum hakkında bilgi vermek istiyorum size. Ben en son kaymakamlığa gittim ve hakem heyetine başvurdum. Fakat hakem heyeti pek hayal ettiğim gibi bir yer değildi. Yani aksine çok alakadar olmadılar bile. Pek bir umudum yok. Hala olayı <laughs> sindirmeye çalışıyorum. Sağlam verdiğim telefonumu bozuk aldım. Ve kulaklıkla iletişim kurmak zorundayım herkesle, telefonla konuşurken falan. O yüzden bu konu hala aşırı aşırı sinirlendiğim bir şey. Sağlam verdiğim telefonum bozuk geldi sonuçta. Neyse, kaymakamlığa verdim. Her türlü şikayette bulundum. 4-6 ay iş günü içerisinde sonuçlanacağı söylendi. Yani çok uzun bir süreç. Ve bu süreçte telefonuma hiçbir şekilde bir işlem yaptırmamam gerektiği söylendi.
Tamam
Zaten bir şey yaptırmayacağım ama 6 ay da çok uzun bir süre. Minimum 4, maksimum 6 ay. Bakalım gittiği yere kadar delirip telefonumu yaptırabilirim. Çünkü hiç ümidim yok açıkçası. Pek memnun kalmadım gördüğüm muameleden. Yani sizin de aklınızda olsun. Eğer başınıza böyle bir şey gelirse, ben Apple'la alakalı her türlü yolu denedim bu arada. En son bu hakem heyetine başvurmak zorunda kaldım. Biraz zor bir süreç oluyor. Yani hani sıkıntılı ve tavırları birazcık, hani muhatap olduğunuz kişinin tavırları biraz, kişilerin tavırları biraz canınızı sıkıyor. Yani en azından benim sıktı. Bu arada hava bugün çok soğuk. Dün hava sıcacıktı. Tişörtle çıktım dışarı. Bugün montla üşüyorum. Gerçekten havalar da kafayı yedi artık. Bu arada hala kameraya değil ekrana bakıyorum. Bunu aşmam lazım. Nerede kalmıştık? Yani dediğim gibi telefon tamamen bu şekilde şu an beklemede ve ben bu süreci işte kulaklıkla idare ediyorum. Bu arada nerede çalıştığımı söylemedim size. Ben Pandora'da çalışıyorum. Bağdat Caddesi şubesinde. Belki bugün izin alabilirsem oradan da birkaç bir şey paylaşırım. Çok tatlı bir yer. Çok güzel bir yerde. Zaten cadde güzel bir yer her zaman. Benim evim de buraya çok yakın. O şekilde mont giyince iyice Michelin lastiği gibi hissediyorum.
Kendim de
<laughs> Biz nasıl kilo vereceğiz ya? Her hafta başı diyete başlayıp diyeti bozuyorum. Siz de o kişilerden misiniz? Ben o kişilerdenim şahsen. Her mağazaya gittiğimde tövbeler ediyorum. Bugün diyete başlıyorum diyorum. O pantolonu giyeceğim diyorum. Ama öyle olmuyor. İradesiz bir insanım ben ya. Bence tamamen <laughs> mesele bu. Belki siz benim gibi değilsinizdir. Benim kadar değilsinizdir. Umarım değilsinizdir.
Aslında çok istiyorum böyle burada böyle bir şey olarak başlatıp hani kendime de bir günlük olarak başlatıp hani diyet yapmaya çalışmayı denemeyi, spor yapmayı. Ama <laughs> yani daha şu an hayalini kurarken bile üşendim diyebilirim. Yine de imkansız değil. Umutsuzluğa kapılmayacağım. Önümüzdeki hafta yine başlamayı düşünüyorum. <laughs> Bu haftaya başladık ve ben diyete başlamadım ya, bu hafta artık iptal. Önümüzdeki hafta anca yine bir başlamayı deneyebilirim. Eğer başlarsam mutlaka ne yedim gibi çekeceğim. Yani çok beceremem muhtemelen ama diyorum ya, kendimi gaza getirecek bir şey belki bunu kullanabilirim. Kullanamadım. <laughs> O kadar çok motivasyonum düşük ki. Her şeye karşı yani, hayata karşı. Küçük bir depresyon sürecindeyim diyebilirim. Bu bir süredir böyle aslında. Bunun hakkında da bir gelişme kat ettiğimi hissettiğimde bunun hakkında da bir video çekeceğim. Belki benim gibi hisseden insanlar vardır. İlla ki vardır. Yani tek başına böyle olduğunu düşününce çok büyük bir çıkmaz oluyor çünkü. O yüzden ben hani çoğu insanın bu tarz süreçlerden geçtiğini düşünüyorum. İnsanların çok büyük dertleri var. Yani dert yarıştırmak doğru bir şey değil asla. Senin derdin çok büyüktür, benim derdim sana göre çok küçüktür. Ya insanın kaldırabileceği bir seviye vardır, bir radde vardır. Ve bu minicik bir şey bile olsa o insanda taşıyorsa taşıyordur arkadaşlar yani. Küçümsemenin bir manası yok, anlam aramanın bir anlamı yok. Yani anlamaya çalışalım. Anlayamıyorsak da saygı duymaya çalışalım. Çünkü hayatta çok büyük acılar var. Ama herkesin acı duyabileceği şey, yani siz 10'uncuda üzülüyorsanız kimisi 3'üncüde pes ediyor olabilir. Ve bunun için o kişiyi yargılamak hiçbirimizin haddi değil. O yüzden insanlara ay buna mı üzülüyorsun, böyle acılar var. Allah herkese acısıyla baş edebilme gücü versin ama işte herkesin hayata karşı ayakta durma çabası ne yazık ki aynı değil. O yüzden lütfen acı yarıştırmayalım. Bu her şey için böyle. Kimini yani mesela ülke olarak çok zor günlerden geçiyoruz. Hepimizin kalbi çok üzülüyor. Yani içimiz çok kötü oluyor ama işte sen şöyle yazdın yazmadın, sen şunu yaptın yapmadın, sen şuradaydın ya buna gerek yok ki yani. Şurası önemli. Nasıl taşıyabildiği önemli. Yani <laughs> ben de kendimi guru gibi bunları böyle nasıl açtıysam. Neyse, daha farklı şeylerden konuşalım. Bu ara Tragus'um için yeni bir piercing arayışı içerisindeyim ama bu caddede bulamadım. Muhtemelen Kadıköy'e bakacağım. Bu arada Tragus hakkında da küçük bir bilgi vermek istiyorum. Önce Tragus'umu göstereyim size.
Ben bu dünyada görebileceğiniz canı en çok acıyan, en tatlı insanımdır. Yani canım çok acır. Normal bu kulağımda iki deliğim var, bu kulağımda tek deliğim var. Kulağımı deldirirken bile canım çok acımıştı ve hani tragusumu deldirmek benim için hayal gibi bir şeydi. Sonra bir gün bir gaz geldi ve ben gidip deldirdim. Ve bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Canım acımadı yani. Kulağım delinirken Allah'ım bayılsam da bu acıyı hissetmesem diye kıvranan ben. Tragusum delinirken hiçbir şey hissetmedim. Hatta adam delmiş, ben dedim ki hani artık delseniz çok gerildim ben falan. Adam dedi ki ben deldim yani <laughs> dedi. Sadece o iğneyi sokup küpeyi yani piercingi kapatacağı andaki o iğneyi çekiş anı biraz acıyor. O yüzden hani tragusunu deldirmeye düşünenlere o şekilde küçük bir tüyo verebilirim. Acımıyor arkadaşlar ama tabii her bünye farklı. Benim canım hiç acımadı. Hani verebileceğim tek kıstas normalde canımın çok acıması ama Tragus'ta acımadı dediğim gibi. Biraz süreci hakkında bilgi vereyim. Delerken zaten iğneyle deliyor. Tabancayla delen yerler var ve fiyat olarak çok çok daha uyguna deliyorlar. Örneğin ben zamanında 75 liraya deldirmiştim Tragus'u iğneyle. O zamanlar mesela normal tabancayla delim 30 lira mıydı, 35 lira mıydı? Ama değmez arkadaşlar, parçalanır kıkırdağınız yani. Çok büyük bir risk. O yüzden iğne her zaman için en iyisi.
Aradaki.
Fiyat farkı için asla değmez. Kıkırdağınız parçalanır, çok büyük bir risk. Ben dediğim gibi hani delim anında da bir acı duymadım. Sonrasında da hiçbir ağrı sızı duymadım. Üstüne de yattım, kulaklık da taktım. Ha, bu arada bu çok riskli bir şeymiş. Ben mesela şu an canım acımadı, işte hiçbir şey olmadı <laughs> diye bilgi veriyorum ama biri gider deldirir, acıdan ölür mesela.
Ya.
Ama benim böyleli oldu. Sonrasında bir krem kullandım ama adını hatırlamıyorum. Alta yazacağım bulduğumda. O kremi sürdüm arada. Şey sürdüğümü hatırlıyorum. Bu kırmızı olan şeyin adı neydi ya? Kan gibi.
Hatırladım be.
Batikon sürdüğümü hatırlıyorum. Bir de bir krem de sürmüştüm ama en çok batikon sürmüştüm ben ya. Öyle. Tragus hakkında söyleyeceklerim de. Yakın zamanda kıkırdağımı deldirmeyi düşünüyorum. Belki onu da çekerim. <laughs> Ben bu çekme işini sevdim de. <laughs> Yani bu YouTuber'lar boşuna demiyor yani bu sabır işi diye. Ve bir giriyorum 40 kişi izlemiş, izlememiş. <laughs> O kadar morali bozuluyor ki insanın. Diyorum ki beni neden sevmediniz? Ama tabii bu iş böyle yani. Böyle de kalabilir. 10 kişi de izleyebilir. Yani yapacak bir şey yok.
Mak.
Maksat eğlenmek. Bakın bugün moralim bozuktu. Biraz sohbet ettim öyle kendi kendime. İnsanlar da bana bakıyor. Moralim düzeldi.
İşte öyle. Mağazaya da gelmek üzereyim. Yoruldum birazcık bugün. Mağazanın önünde kalabalık. Azıcık utanıyorum. Şu utanma olayını biraz aşsam daha iyi olacak.
Bayağı kötü bugün cadde biraz sakin. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Bunlar da bizim yemek kaplarımız. Hayvan dostlarımız için çok tatlış değiller mi?
Dolabımıza gidiyoruz. Güneş, el, valiz. Böyle dolabımı tamir etmiş bulduk. Dolabımın içini göstermeyeceğim <laughs> çünkü çok dağınık.
Evet, geldim. O yemek kaplarını bu arada bizim burada çok, tabii caddede çok hayvan var. Ve aslında hepsi tok. <laughs> Yani sağ olsun insanlar burada gerçekten çok ilgileniyor. Ama biz de çorbada bir tuzumuz olsun dedik ve Pandora olarak kapımızın önüne öyle yemek kapları aldık. Düzenli olarak yemeklerini, sularını koyuyoruz. Bu arada kedi köpekten ziyade daha çok martı ve karga <laughs> geliyor. Olsun, hayvan hayvandır. Birileri doyuyorsa ne mutlu bize. Bugün eyelinerımı biraz abartmış mıyım? Bana mı öyle geliyor? Bu arada dün bir filme gittim. Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Ama pek korku filmi gibi değildi. Biraz enteresan bir filmdi. Yani pek anlam veremedik. 5-6 kişi bir adaya gidiyor ve o adada mümkün olan ve olmayan her türlü hayallerinin yaşanabileceği söylüyor adadaki otelin sahibi tarafından. Ve diyor ki adam, hani bu hayallerinizin sonucu mutlak sonuç, yani doğal süreçte yaşanacak sonuçlar ve bunları asla değiştiremezsiniz. O yüzden bir hayal hakkınız var, dileğiniz var, onu iyi düşünün diyor. Macera öyle başlıyor ama korku filmi değildi <laughs> bence kesinlikle. Korku 16+ diye falan geçiyor ama bence değildi. Herkese yeniden merhaba. Dün videoya devam ettiremedim. Moralim bozuktu, bahsetmiştim. O yüzden bir de yoruldum işten sonra. Pek devamı gelmedi. Bugün de şimdi işten çıktım. Bugün Cool Lime çıktı. Cool Lime içmeye gideceğim. Yine size ara ara güncelleyeceğim eşsiz hayatıma dair. <laughs> Evet, arkadaşım Cool Lime almaya gitti. Ben de onu bekliyorum. Hava dün nasıldı, bugün nasıl? Ben de sabah mont giyip çıktım, hava yine kötüydü diye. Ama sonra gün içinde düzeldi, pişman oldum. Siz Cool Lime'ı nasıl seviyorsunuz? Ekstra özlü mü? Ben mesela herkesin aksine parçacıksız seviyorum. Yani içindeki limon olmadan seviyorum. Aslında berry hibiscus daha çok seviyorum. Ne büyük acılar.
Sanırım bu vlogu bir deneme olarak yükleyeceğim. Daha çünkü hani becerebildim mi beceremedim mi onun hakkında da bir bilgim olmadığı için. Bakalım, bu birazcık böyle sohbetli geçmiş olsun. Şuramda da sivilce çıkmış. İzlense de izlenmese de ben yine deneyeceğim daha iyisini çekmeyi. Cool lime'ım gelince onu göstereceğim ve videoyu kapatacağım.